Fotoğraf burada çekeceğiz. Biraz geri al.
Sayın Valim hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hayırlı uğurlu olsun. Bismillah diyelim. Ya Allah bismillah.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Ayaklarınıza sağlık. Efendim hoş geldiniz.
Asıl sizlerin sayesinde. Hoş geldiniz. Anne.
Köy Yaşam Merkezleri projesinin amacı okulların ve bahçelerinin fiziki durumları, öğrenci ve yerleşik köy nüfusu ile çevrenin ihtiyaçları dikkate alınarak eğitim öğretime açılması, köy halkının ihtiyaçları doğrultusunda devam edecektir.
Tebrik ediyorum öncelikle. Burası sizin yaşam alanınız olacak. Tamamen size ait olan Köy Yaşam Merkezi adı biliyorsunuz. Ama sizlerin evi. Ne isterseniz o anlamda isteğiniz doğrultusunda kurslar açılacak. Milli Eğitim Halk Eğitim İşbirliği ile neye ihtiyaç duyuyorsanız.
Evet, aile boyu eğitim alacağız. Zaten böyle bir imkanımız yoktu.
Evet.
Sizin sayenizde, Milli Eğitim Bakanlığı sayesinde böyle bir imkana sahip olduk. İnşallah çıraklıktan ustalığa kadar yola devam edeceğiz.
Güveniyoruz size.
İnşallah.
Güveniyoruz.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Böyle bir imkan sunduğunuz için.
Arkanızdayız. Evet. Öncelikle Köy Yaşam Merkezimizin Ayvalık'a hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Milli Eğitim Bakanlığımızın başlattığı, bizim de ilde, İl Milli Eğitim Müdürümüzün ve müdürlük personelinin büyük katkı ve emeğiyle hızla harekete geçirdiğimiz ve bugün itibarıyla da 36'ya ulaştığımız farklı bir köy yaşam merkezindeyiz. Eski okullarımızın, daha doğrusu eğitim olmayan okullarımızın aslında yeniden eğitime kazandırılması, aynı zamanda büyüklerin de eğitim görebilecekleri, aslında hayat boyu öğrenmenin 7'den 70'e eğitimin birer merkezi haline geliyor köy yaşam merkezleri. Çocukların sayısına bakılmaksızın, azlığına çokluğuna köydeki çocuklarımızın aynı zamanda ana sınıfı eğitimi almalarına da vesile oluyor köy yaşam merkezleri ve mutlu ediyor bizi. Son derece bölgemiz için önemli olan bir köyümüzdeyiz bugün aslında. Ayvalı köyümüzdeyiz. Nevşehir'in, Kapadokya'nın güzellikleri saymakla bitmiyor. Ama o güzelliklere her defasında bir yenilik eklemek gerekiyor. Ayvalı da bu noktada hızla ilerliyor. Bizim kadınlarımız zaten hep üretiyorlar, hep ürettiler. Fakat ürettikleri şeyleri ekonomiye kazandırmaları, buna marka değeri katmaları, reklam, tanıtım, pazarlama noktasında bu tür kurslara gelmelerinin faydalı olacağını inanıyoruz. Annelerimiz, sadece anneleri de şey yapmamak lazım, aslında köydeki bütün vatandaşlar hangi alanda ihtiyaç duyuyorsa burası biraz önce de ifade ettiğim gibi aslında köye ait olan, köyün kalbi olacak olan bir merkez olacak.
Yani arıcılık kursuna mı ihtiyaç var? Onu açacağız. Seracılık kursuna mı ihtiyaç var? Onu açacağız. İşte gastronomiyle ilgili bir kurs mu açılacak? Hangi kursun açılacağını aslında burada yaşayan insanlar karar verecekler. Onların tercihiyle şekillenecek ve şu ana kadar yapmış oldukları bildiklerini biraz daha geliştirerek, biraz daha eğitimle destekleyerek ama aynı zamanda dediğim gibi ekonomiye katkı sağlayacak, aile ekonomisine ve ülke ekonomisine katkı sağlayacak bir ürün haline getirmesini sağlayacağız bu merkezlerde.